Enis bir yıl önce Dürümos'la tanıştı. Yedi, daha çok yedi, yedikçe yedi. Durduramadık, hep daha fazlasını istedi. Biz de dürümos severler için kocaman bir dürümos yaptık. Dürümos X-Large oldu, ekstra doyurucu oldu. İster 3 peynirli, ister bol malzemeli, ister tavuklu. Dilediğiniz iki dürümos X-Large eve serviste sadece 29.99'a. Dürümos X-Large. Bildiğin lezzet, yepyeni boyut.
Merhaba minnoşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz?
Bugün Dürümos günü.
Dürümos X Large.
Evet, bugün kendisi televizyonda bu reklamı gördü ve inanılmaz bir şekilde
Denemem lazım dedim.
denemem lazım ve bunu paylaşmam lazım dedi.
Evet, bunun 3 çeşidi var. Benimki tavuklu, seninki bol malzemeli, bir de 3 peynirlisi var.
Oo.
Onu almadım. Şimdi bunu deneyeceğim.
Burada ne var?
Bir de şunları ekledik yanına belki yetmezse diye. Bu çıtır tavuk topları, patates kızartması, şey yani yan ürün olarak aldım onları. Şimdi bugün yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Son videoyu seçtim. Daha doğrusu MasterChef'ten bir önceki videoyu.
Evet. MasterChef çok, çok zorlu bir videoydu.
MasterChef çok zorlu.
<laughs>
Gerçekten 2 gün uğraştık ama emeğimizin karşılığını alamadık.
Merhaba, ismi öğrenebilir miyim?
Emel ben.
Nereden geliyorsunuz hemen?
İstanbul Üniversitesi İktisat Fakültesi mezunuyum.
Hoş geldiniz.
Ama bu yemek yapmayı bilmediğim anlamına gelmiyor. Harika yemek yaparım. Bu yemekle herkesi teker teker eledim. Gelenleri de teker teker göndereceğim.
Oğlum kamera şakası falan değil, değil mi? Süper. Türkçe konuş.
Ya zaten
Sevilmediğini düşünüyorum. Gelen yorumlar da çok güzel ama hani genel olarak görüntülenmesi ve izlenmesi istediğimiz performansı vermedi. O yüzden devam edecek miyiz? Şu anda bilmiyoruz biz de.
yani o belki ya zaman içinde olacak bir şey ya da çok da fazla beğenilmedi. Yani beğenip beğenmediğinizi siz yorumlarda yazarsınız.
Ya ona güzel yorumlar geldi de benim zaten yorumlarımın hani %5'i falan kötüdür. Onları da böyle görüntü kirliliği olmaması adına siliyorum YouTube'dan. Ama Instagram'a gelen yorum gerek yok. Şimdi ben yorumlarınızı okuyacağım arkadaşlar. Karışık pide yorumlarınızı okuyarak yemeğimi yiyeceğim. Önce bir tadına bakayım.
Ben bu ara patatese daldım ya. Bak hiç açmadım bile.
Bu seninki. Sosis ısırdım şu an.
Ya yemek için benimkini alıyorsun. Şikayet yapıyorsun ya.
Bunun şey içinde kaldı.
Al istersen vereyim. Benim için.
Yok yok, gerek yok, tutuyorum böyle. Şimdi biraz yiyelim, biraz okuyalım.
Bu şey neydi o videomuz bizim? Karışık pideyle
Tavuk.
tavuk kanat. Evet, oradaki yorumları okuyacağım. Onu seçtim.
E bunu ben yapayım sana. Lahmacun dürüyoruz.
Dur şimdi. İlk yorumla başlayalım.
Hmm.
Tuana Kartal, bugün ben de pide yedim demiş. Saçlarını boyatmışsın, çok yakışmışsın demiş. Çok teşekkür ederim. Su Kaya ve Oyun Adası. Onlar da saçların çok yakışmış demiş. Çok teşekkür ediyorum. Devam edeceğiz.
Ben tadını beğendim. Sen beğendin mi?
Ben çok beğendim. Ekmeği çok lezzetli.
Seninki neliydi?
Tavuklu.
Tavuklu. Ver bakalım bir ısırık. Hmm.
Bir sos var ama Amerikan salatası gibi. Değil mi?
Belli içinde bir sos oldu bak. Damlamış buralara biraz.
Közlenmiş biber de var. Ay neyse, temizlerim. Sonra Aybüke Dut. Aybüke Dut'a buradan ayrıca teşekkürler. Her videoda benimle sağ olsun. Afiyet olsun. Gördüğüm en güzel mukbang kanalı demiş. Çok teşekkür ediyorum. Salato geldi. Abla MasterChef'e mi katılıyorsun? Katılıyorsan ben yarın TV'ye bakacağım. Sen katılsan 3 evet alırsın demiş. Çok teşekkür ediyorum.
Salato 10 numara ya.
Evet. O da her videoda yanımda sağ olsun. İrem Şafak. O benim Instagram'dan bile beni yalnız bırakmayan bir arkadaşımız. Afiyet olsun, Instagram'da gördüm hemen geldim demiş. <laughs> Çok teşekkür ediyorum İremcim. Gökçe Özoğlu. Ya aşırı şirinsiniz. Bir de Adana kebap bulabildim mi demiş. Birkaç kez Adana kebap yememi istemişti. <laughs> Buldum ama artık önümüzdeki günlerde yiyeceğim, söz veriyorum.
Evet.
Sanırım bunun adı 11. Sadece 11. Abla nasıl her gün video atabiliyorsun? Ağzına sağlık demiş. Her gün atmıyoruz. Bir gün atıyoruz, bir gün atmıyoruz ama o bile zorluyor gerçekten. Çok teşekkür ederiz. Aysu Kayışkır. Bu sefer Emel abla için saçlarım şekil, önümden çekil. Harika video olmuş. Afiyet olsun demiş. Çok teşekkür ederim. Aysu da çok eskiden beri bizimle.
Hı hı.
Biraz yiyelim şimdi, sonra tekrar devam edelim.
Bu arada bütün yorumlara cevap veriyoruz biz.
Evet, ben bütün yorumlara cevap veriyorum ama burada isimlerini söylememi istiyorlar bazen yorumlarda.
Evet.
Hani ismimi okuyabilir misin yazıyorlar.
Hmm. O sürekli olmuyor yani.
Evet, ben de isimlerini okumak yerine yorumlarıyla söylemek istedim.
Hmm.
Şimdi buraya dikilip böyle Aysu, işte atıyorum Eda, Evren bu şekilde saymak yerine yorumlarını okuyarak söylemek istedim.
Hmm. Öyle bir incelik yaptım yani.
Evet, aynen.
Yine okumayı başardım diyorsun.
<laughs> Evet.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Hı.
<clears throat> En sevdiğin pizza hangisi mesela? Pizza mı söylersin, bunu mu söylersin?
Ama ikisi çok farklı şeyler.
Ama aynı hamur, aynı ince hamur. Sadece bunu buna dürmüşler.
Hayır. Hayır, bu sandviç sıcak sandviç gibi, pizza çok farklı. Pizzanın
Peki pizza mı bu mu?
Ama yine aynı şeyi sordun.
Aynı şey oldu.
<laughs> Yine aynı.
Bana biri dese ki midye mi kokoreç mi dese ikisini de derim.
Yani <laughs> yine aynı şeyi sordun.
İkisini de derim yani.
Üç peynirlisi çok ağır olur gibi geliyor bana.
Hmm.
O yüzden onu sipariş etmedim.
Domino's'un zaten cheddar peyniri ağır. Ağır bir peyniri var.
Evet. Sen kenarında yiyorsun ya pizzanın.
Hmm. Ama yine hızlı geldi.
Evet, çok hızlı geldi. Sıcacık.
Hmm.
Ama sipariş verirken notlar yerine ne yazdım? <laughs>
Yine ne yaptın?
YouTube'da çekimde kullanacağız. Düzgün paketlensin ve sıcak gelsin lütfen yazdım.
Ha, o yüzden mi acaba?
<laughs> Böyle güzel paketlemişler. Normalde de böyle paketliyorlardır ya.
Olabilir.
McDonald's çok dağınık geliyor bak.
Hmm.
Ona bir kere yazdım. O düzenli geldi. Ama bu zaten böyle paketleniyordur herhalde.
Domino's şurası zaten ya.
Bize çok yakın. Evet, yorumlara devam edelim.
Hadi bakalım.
Nerede kalmıştık? Geçmişin izi. Saçların harika olmuş minnoş çift. Çok teşekkür ederiz.
Ben burada ne anlatmıştım ya? Ben bu ismi nasıl okuyacağım ama? Bu yorumu okuyamayacağım.
Ben okuyayım sana ismini.
Oku.
Şu mu?
Evet. Jack. <laughs> Jack S K S K K S K S. Kız bunu açarken üşenmedim mi? Kız mısın erkek misin onu da bilmiyorum gerçi. Ne anlatmıştım ben? Sırf bu yüzden sizi izlemeyi çok seviyorum. Sanırım çok iyi düşünüyorsunuz. Ha. Şu abone satın alma olayları ile ilgili konuşmuştuk. Teşekkür ederiz. Kemal...
Abone satın almayın zaten arkadaşlar. Yani YouTube zaten onu 2 dakikada buluyor.
Dur şimdi lafımı ki.
Biliyorsun o konuya doluyum ben.
Boş ver, onu konuştuk zaten. Her koyun kendi bacağından ısılır. Kemal Berat.
Hayır, bu işe başlamak isteyenler için de bilgi verelim.
Evet.
YouTube dünyada bu işi yapan bir şirket. Ve dünyada yani düşünün, çok zeki insanlar var diyelim mesela. İşte sizin gibi görüşü olan insanlar var. Bunların hepsi toplanıyor ve diyorlar ki ya işte ben şuradan şunu satın alayım, buradan da bunu yapayım, izlenme alayım, dakika alayım. Ama YouTube bunu fark ediyor. Çünkü onların bir analiz sistemi var. Bu analizde de gün ve gün artması gereken bir skala var. Skalayı aşıp veya aşağıda kaldığınız zaman YouTube sizde o günü siliyor sizden.
Evet. <clears throat> Dün akşam da <clears throat> bana çok ilginç bir teklif geldi.
Aa, evet.
Instagram'da çok, evet isim vermiyorum, ünlü bir artık Instagram fenomen, evet ünlü bir fenomenin reklam danışmanı olduğunu söyledi.
İsim verme ama. Fenomen.
Dedi ki sizinle de çalışalım. Bu çekiliş sayfalarında takip et yerine koymak istedi değil mi beni? Hani zorunlu o kişileri takip ediyorsunuz. Daha geçen gün konuşmuştuk. Başıma geldi. <coughs> Çok pardon. Öyle bir dedi ki 2-3 milyon takipçiniz olur. Biz de istemiyoruz. Teşekkürler dedik.
Ama orada da bir şeye yönelmek lazım. Mesela siz de açtınız. Böyle videolar yapıyorsunuz. Size de böyle biri geldi. Dedi ki ben dedi işte şu kişinin dedi reklam danışmanıyım dedi, değil mi?
Hı hı.
Yani PR danışmanı oluyor. PR danışmanıyım dedi ve size geldi. Ben sizin yerinizde olsam, ben dün akşam Emeliko'ya da söyledim. Ben dedim senin yerinde olsam bu işe gireceksem, ki biz yapmadık böyle bir şey. Gireceksem dedim şöyle bir şey yaparım. O kişiye yazarım. Derim ki beni böyle böyle biri aradı. Bu gerçekten sana mı bağlı?
Cevap vermeyecek ki.
Niye cevap vermezse o zaman kalır. Hiçbir şey yapamaz.
3-4 milyon takipçisi var.
Ben niye inanayım ki?
Benim mesajımı mı görüp cevap verecek?
Ben inanmam. Ben sana onun telefonunu bulurum, sen merak etme.
Her neyse.
Kemal Berat'ı söyleyebilmiş miydik? 3 kere Kemal Berat dedim ya.
Hadi ya. Pardon Kemal.
Abla sizin gibi <laughs> bak yine böldün. Abla sizin gibi tatlı bir çift yok demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Selen Dağdeviren. Çok güzel bir video olmuş ablacığım. Afiyet olsun.
Selen de bize eskiden beri var.
Evet, bu da şimdi gelecek olan isim de Yeşil 4774 Fenerbahçe.
Ha.
Neredeyse 5-10 takipçim varken vardı yani. Ona da buradan çok teşekkür ediyoruz.
Evet.
Afiyet olsun, saçların harika olmuş demiş. Lacura Gronoberg.
Hı.
Sırf bu anlattığın sebeplerden ötürü kuaföre gitmek istemiyorum demiş.
Evet.
Önlemlerini al git, yapacak bir şey yok, hayat devam ediyor.
Yani düşün o kadar ay gitmedi artık ben gönderdim.
Yani ben de çok korkuyordum ama önlemlerini al git arkadaşım, yapacak bir şey yok çünkü bitecek gibi değil yani bu.
Bitiyor ya. Bakmayın biraz yavaşladı yani bence.
Yok ya, dün yine arttı. 65 mi ne artış vardı. Her neyse.
Ama maskelere dikkat.
Evet.
Maskeye, hijyene dikkat. Yani.
Ben bugün markete gittim. Kadının ağzında maske yoktu. Nasıl içeri sokmuşlar bilmiyorum. Sonra başka bir kadın ona dedi ki neden maskeniz takılı değil?
Hı.
Maskenizi takın lütfen. Kadın hiç cevap vermedi.
Çünkü utanmıştır.
Hiç cevap vermedi. Sonra zaten ben artık oradan geçtim gittim.
Yani.
Ne oldu bilmiyorum. Beko Akto.
Beko mu?
Evet. Abla videolarda ismimizi söyler misin lütfen demiş. <laughs> O zaman bir daha söyleyelim.
Ha.
Beko Akto.
Hadi bakalım.
Bence en iyi çift ve en iyi ASMR kanalı sizsiniz demiş. Çok teşekkür ediyoruz.
Estağfurullah.
Şu yorum beni çok mutlu etmişti. Miray Yıldız. Moralimin o kadar bozuk olduğu bir gece ki sizi izlemek bir nebze de olsa iyi geldi. Teşekkür ederim. Afiyet olsun.
Oo.
Bu video gerçekten çok beni mutlu etti. Çok teşekkür ederim. Bir şeyler katabiliyorsak ne mutlu.
Aynen ufak şeylere dokunabiliyorsak, mutlu olabiliyorsanız.
Yani birazcık yüzünüzde tebessüm oluyorsa ne mutlu bize.
Aynen.
Damla Er.
Hiçbir şeyi kafana takma.
Evet.
Boş ver.
Umarım, zaten videoda da söylemiştim. Umarım düzelmiştir neyse canını sıkan. Damla Er'le burada konuşmuşuz biraz. Takip ettiğiniz sayfalar sponsor oluyor. Parasını. Bu benim videomla ilgili yorum yapmış. Teşekkür ediyorum Damlacığım. Bunu zaten konuşmuştuk. Seymen Doğan. Gerçekten süpersiniz Emel abla. Bence hep eşinle video çek. İkiniz harikasınız. Çok tatlısınız. Zaten bu yorumlar üzerine artık her videoya eşimi de dahil ettim. Bazen yine mi ben geleceğim diyor. Diyorum seni de istiyorlar. Yapacak bir şey yok. Boş.
Erkekler oyun bozandır. Yapacak bir şey yok.
Evet. Boş işler.
Boş ver.
Hayır, çocuğun arkadaşımızın ismi Boş İşler.
Benim işte, benim işim o. Boş işler.
<laughs> Ben de düşünüyorum, tek ben mi insanlara ne yaptıklarını görüp korkuyorum. Kimsenin gram umurunda değil. Bu da video içeriğiyle ilgili bize yazmış. Çok teşekkür ederiz.
Veronica Lodge. Yine bu da bize video içeriğiyle ilgili yazmış.
Her şeyi ben yedim. Al evet, tamam.
Çok teşekkür ediyoruz. Ali Kerem Gözüm. Abla acayip güzel videolar çekiyorsun.
Veronica söyledin de
Gördüğüm en iyi kanalsın demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Efendim.
Veronica'yı söylemedin sanki ya.
Çünkü şey dedim, video içeriğiyle ilgili bir şey yazmış dedim. Onu okuyunca biraz saçma oluyor şimdi.
Ha.
Bir telefon veriyorlarsa onu takip edin falan filan.
Ha, biraz değişik.
Videonun içinde anlattığım şeyle ilgili yazmış. Ben de Veronica'ya yorum yazdığı için teşekkür ettim.
Peki.
Ayşe Kılıç, afiyet olsun abla demiş. Canan SNL, saçlar şahane. Canancığım öpüyorum seni. Instagram'da da takipleşiyoruz. Burada tanıdım gerçekten. Teşekkür ederim.
Aile olma yolunda ilerliyoruz ya.
Evet ya, gerçekten bu Canan SNL de ilk günlerden beri var.
Bir böyle bir arkadaş seviyesi, bir aile.
Instagram'dan yeni ekledi. Ben de onu ekledim. Güzel oluyor görmek. <laughs> Gümüş gümüş. Bakü'den selam. Bizden de selam. Çok teşekkür ederiz.
Bakü'den birini görünce çok hoşuma gitti ya. Şimdi ben tabii yıllarca hep böyle ülkeleri gezmek zorunda kaldım işimden dolayı. Birçok ülkeye gittim. Bakü'ye kaç kere gittim? Belki 5-6 defa gitmişimdir. Her gittiğim zaman hep ağzım açık kaldı. Ama ya çünkü şöyle bir şey.
Neden?
Şimdi sen neresi? Azerbaycan değil mi? Bir şey uçtu. Ha.
Tavuk düştü.
Mesela Azerbaycan diyorsun. Bizde oh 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 oh.
<laughs> Bir tane çekeyim dedim. Evet.
Azerbaycan ama çok güzel yeni o şehir o kadar çok büyümüş ki böyle New York'a dönüşmeye başlamış. Benim oradan biliyorsun fotoğraflarım falan vardı.
Var.
Bayağı bildiğin büyük ve hani binalar falan kocaman Maslak gibi düşün ya. Öyle bir yer. Çok güzel yer. Ve gittikçe de gelişiyor. İnşallah daha da iyi olur. Bir de inşallah şu bazı sorunlarımız var, onlar da çözülür.
Kimin? Bakü'nün mü?
Bakın neresi?
Ha, Azerbaycan'ın. Evet. Devam edelim. Ay. <laughs> Bu sefer yemek düşmedi, telefonu düşürdük.
Evet, bir şey düşünmen lazım.
Merve. Çok güzel bir kanalsınız. Niye bu kadar az aboneniz var? O kadar saçma sapan kanallar milyon abone alırken sizin böyle olmanız üzücü. İnşallah daha da büyürsünüz demiş. Çok kalp. Çok teşekkür ederiz. Bengü Üner, saçlarına bayıldım demiş. Çok teşekkür ederim. Özkan Demir. Emeliko Hanım vallahi enişte daha iştahlıyor. Sanki daha bir iyi yiyici demiş senin için.
Açım müdür. Açım, beni aç bırakıyor. Yani yemek yiyeyim diye beni aç bırakıyor öyle.
Bak bu yoruma da çok sevinmiştim. Gece Nemesis.
Evet, doğru okudum. Samimiyetiniz o kadar güzel ki siz oradan bize soru sorunca sanki duyacakmışsınız gibi buradan sesli sohbet ediyorum. Ayrıca çok yakışıyorsunuz. Hayatınızda huzur, mutluluk, sağlık eksik olmasın ablacım, abicim demiş.
Eyvallah, teşekkürler.
Allah herkesin gönlüne göre versin. Çok teşekkür ederiz. Güzel.
Ama biz neyse koyuyoruz. Biz normal hayatta da böyleyiz yani.
Evet. Aynen.
Onun için özel bir şey yapmıyoruz. Sadece burada mikrofon alsın diye birazcık daha yüksek sesle bağırıyorum.
Evet. Evet.
<laughs> Başka hiçbir şey yok.
<laughs>
Aynı yani her şey.
Evet. Evet abi.
Bitti mi yorumlar?
Bitti. Bu bir tane video seçtim. Sonra ileride yine bir tane daha yaparız.
Tabii yaparız. Bu ara biz esasında canlı yayın da yapma gibi düşüncelerimiz var ama ne zaman yapacağız, nasıl olacak? O yüzden birazcık oralar karışık. Daha canlı yayın işinde birazcık varız.
Evet, varız.
Bir de normalde Twitch'e de girmeyi düşünüyorduk ama orada da belli bir aboneye ulaşmamız gerekiyormuş. Öbür türlü yayın açtığınız zaman size düşük kalite veriyorlar, işte problem yaşıyorsunuz falan filan.
Evet.
Twitch konusunu da biraz araştırdım. Çok verimli olmadığını gördüm.
Yine YouTube'dan devam ederiz ya olduğunda.
YouTube'da olur, Twitch'te olur.
Evet.
Twitch'te uzun uzun oluyor. O hoşuma gidiyordu. Ama YouTube'da olur, sıkıntı değil.
Bakalım. Sorularınız varsa yorumlara yazarsınız arkadaşlar. Bir sonraki videoda belki soru cevap yaparız. Onları cevaplarız. Nasıl isterseniz bilemiyorum.
Ana, soru cevap mı?
Evet.
Kazık sormayın ha.
<laughs> Bugünlük bizden bu kadar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın lütfen. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.
Hoşça kalın.